Ben dizilerde, filmlerde, animelerde, oyunlarda karakterin büyümesini çok severim. Ama bu büyüme işte güç kazanması falan değil. Yaş olarak, karakter olarak büyümesini çok severim. Sevdiğim karakterlerin diğer sezonlarda büyüdüğünü bana hissettirmesi falan aşırı hoşuma gidiyor. Hatta sırf bu yüzden çocukken bu animenin başından kalkamıyordum. Bahsedeceğim anime sadece elli iki bölüm yayınlanan Captain Tsubasa Road to iki bin iki. Şimdi evet, çoğu insan için bin dokuz yüz seksen üç yapımı Tsubasa gerçek Tsubasa'dır. Ve evet, ben de çocukken bunu bayıla bayıla izliyordum. Fakat Yumurcak T V'de saat gece iki üç, hatta bazen sabah beş gibi yayınlanan Captain Tsubasa Road to iki bin iki her zaman benim için çok daha iyi bir yere sahip. Daha küçücük bir çocukken bile gece geç saatleri bekleyip televizyondan Road to iki bin iki animesini bekliyordum ki benim için müthişti. Ben Tsubasa'yı böyle görmeye alışmışken böyle görmek benim için müthiş bir şeydi. Hikayesi otuz altıncı bölüme kadar normal izlediğimiz Tsubasa ile neredeyse aynı ama sonlara doğru değişiyor. Ve bu animede en sevdiğim şey ise başta anlattığım gibi karakterlerin büyümesiydi. Animenin ilk bölümlerinde karakterlerimiz böyle gözükürken sonlara doğru böyle gözükmeye başlamışlardı ve büyüdüklerini görmek beni çok gururlandırıyordu. Bu anime bin dokuz yüz seksen üç yapımı Kaptan Tsubasa'ya göre daha hızlı ilerliyordu. Hatta animenin sonlarında animedeki en sevilen karakterler olan Tsubasa, Wakabayashi ve Hyuga'nın hayatını ve onların kariyerlerine odaklanmaya başlıyordu. Tsubasa büyümüş, hayvan gibi eleman olmuş ve Barcelona'ya transfer olmuş. Hyuga Juventus'a ve Genzo ise Hamburg'a transfer olmuştu. Hepsinin yaşadığı trajik olayları iyisiyle kötüsüyle gösteriyordu ve ben bayılıyordum. Ne yazık ki artık izlenmediği için mi, başka sebeplerden mi bilinmez, anime elli ikinci bölüme kadar sürebildi. Ve en heyecanlı kısmında bitti. Roberto'nun teknik direktörü olduğu Brezilya milli takımı ile Japonya milli takımının maçı ile. Bu maçı çok merak ediyordum. Hatta çocukken bilgisayarı her elime aldığımda Kaptan Tsubasa Road to iki bin iki elli üçüncü bölüm yazıp sürekli arıyordum. Ama hiçbir zaman gelmedi. Şimdi mangasına dönüp baktığımda Tsubasa'nın falan evlenmesi beni çok mutlu ediyor ama bunu gerçekten bir animede görseydik çok daha iyi olurdu. Neyse. Biraz anılı bir video oldu. Ama Tsubasa'yı seviyorsanız bence kesinlikle Road to iki bin ikiye göz gezdirmelisiniz. YouTube'dan izleyin. Orada Türkçe dublaj var. Haberiniz olsun. Japonca seslendirme Tsubasa mı izlenir lan? Neyse. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler.
iki bin on üçte Bayrampaşa'da ayrıldı. Beşiktaş onu kiraladı yedek olarak. Taraftar çok kızdı. Dediler bu kaleci kim? Bundan kaleci olmaz. Bundan panter olmaz. Şimdi de diyorlar ki Ersin Destan yaz.